GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın ilk işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirecek olursak özellikle Çin'den cumartesi günü gelen özel kredilere yönelik verinin etkili olduğunu görebiliyoruz ve bunun bir iyimserlik yarattığını görebiliyoruz piyasalarda. Asya tarafındaki endekslerden sonra Avrupa tarafında da alımların öne çıktığını söyleyebiliriz. Çin ekonomisinin büyümesine yönelik endişeler piyasalarda etkili olmuştu geçtiğimiz haftalarda ve Ocak ayında rekor seviyeye çıktığı görülen özel sektör kredilerinin bu tarafta birazcık daha büyüme endişelerini geri plana ittiğini ifade edebiliriz. ABD endekslerine baktığımızda ise vadeli kontratlarda %0.25 civarında bir yukarı yönlü hareketin olduğunu görüyoruz. Yani açılışın alıcılı yönde olması bekleniyor ve bu şekilde bir iyimserlik var. Diğer taraftan yurt içinden gelen verilere baktığımızda Türkiye'de işsizlik oranı %9.9 olarak gerçekleşti ve beklentiler de bu yöndeydi. Diğer taraftan ABD borsaları bu hafta haftanın ilk iş gününe Başkanlar Günü nedeniyle tatil yaparak başlamış olacak. Haftanın ilerleyen günlerindeki yoğun ekonomik takvim veri akışına rağmen bugün daha zayıf ve nispeten daha seyrek bir veri akışı görüyoruz ki piyasada varlık fiyatlarını etkileyebilecek özellikle öne çıkan önem derecesi yüksek bir rakam olmadığını ifade edebiliriz. Ancak gözler Eurogrup toplantısında ve İsviçre Merkez Bankası Başkanı Jordan'ın konuşmasında olabilecektir bu paralelde. Genel anlamda piyasaları incelediğimizde özellikle yen tarafındaki değer kaybetmelerin etkili olduğunu görüyoruz. Çünkü Japonya'dan bu sabah açıklanan veride ülkenin tahminlerin çok altında büyüdüğü görüldü ve bu da bu sabah özellikle salı sabahı faiz beyanatını yapacak bankanın beyanatı öncesinde yeni bir adım atabileceği yönündeki beklentilerin fiyatlanmasına neden oldu ve yende değer kayıpları gördük. Altındaysa dikkat çeken yukarı yönlü hareketlerin sürdüğünü görüyoruz ve en son ulaştığı yüksek seviyelerinde 1325 civarındaki salınımlarına devam ettiğini ifade edebiliriz. Burada farklı enstrümanlarda farklı fiyatlamalar yapıyor şu anda piyasa. Endeksler tarafında iyimserliğin öne çıktığını görürken ABD tarafında endişelerle birlikte altın pozisyonlarının da yukarı doğru artış kaydettiğini görebiliyoruz. Ham petrol tarafındaysa haftanın açılışıyla birlikte yukarı yönlü hareketler gözlemlediğimizi ifade edebiliriz. Burada tabii ki dünyanın en büyük ilk iki ekonomisine yönelik beklentilerin etkili olduğunu ve petrol talebinin artacağı yönündeki beklentilerin fiyatlandığını ifade edebiliriz. Genel anlamda haftanın ilk iş gününe baktığımızda öne çıkan gelişmelerin bunlar olduğunu ifade edebiliriz temel analiz tarafında. Herkese başarılı işlemler diliyorum.